Evet merhabalar değerli takipçilerim, yeni bir Barış Survival değil. Nitro ile hoş geldiniz. Arkadaş şu kablo takıldı. Kulaklık inşallah kafamdan düşmez. Evet, hepinize iyi seyirler efendim. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Hemen girdik içeri. 2 gündür bok gibi şansımız var. Yemin ederim. Sanki hiç oynamamışım. İlk defa oynuyormuşum gibi oynuyorum. İnşallah şeytanın bacağını bu sefer kıracağız. Şunu şöyle açalım. Açamadık ama açacağız onu. Onun kutusu açılırken bir şey vermedi. O skeletona adım atmayı bile düşünme kardeş. Sen bana vurma. Hadi ver bir SVSC. Vermedi. Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına? <clears throat> Bilerek ok sıkmıyorum. Zaten mesafe çok uzak. Şuna tıklayalım. Oradan sağ yukarı kırsar da direksiyonu. Aferin size. Tavşana mı gidiyor? Dur adamın iyice dibine gireyim. Dur, kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Adam can az zaten. Ya ölürsem şaşırma be. Dur dur kaç kaç. Allah. Niye böyle oldu lan? Eyvah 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 eyvah. Of. Uf. Çok kötü. Çok var ya. İpten aldı ipten ipten. Vallahi ipten aldık. Aa, 6 canım kalmıştı lan. 6 can kalmıştı. Allah'ım yarabbim ölüyordum az kalsın. Oku bitti. Okumuz bitti. Ok at ok ok ok. Gene bok gibi başlangıç. Niye o adam bizi öyle zorladı ya? Adam var lan orada bir tane. AFK galiba. Yo değil. Level atlamadı değil mi lan ondan o? Can azdır abi bunun. Aynen. Çok güzel oldu be. Vallahi kestiğimiz iyi oldu. Bir de yanına silah verse. Bir de yanına silah verirse çok güzel olacak ama gaz vuracak buraya şimdi dur. Tam böyle kıl payı gireceğiz içeri.
Vurr diye ses geliyor lan. Nereden geliyorsa. Vurr diye ses geliyor. <laughs> Dışarıdan geliyor herhalde. Allah seni kahretmesin. Şurada kutu çıkmış mı lan? Aa dur şunları keselim. Dün Night Troll'e 1'de girdim. Birinci sunucuda. Onda da oyuna sonradan girdik. Yetişemedim tıklamaya. Bir yerde doğdum ki yani bildiğin Allah'ın unuttuğu yerde doğduk yani. O kadar kötü. Oha ortadaki adam ne? O ne öyle? Aa SVSC. O adamın SVSC'si yok. Dur şunu da keseyim hemen. Level'ımızı atlayalım. Ok atar diye kestim aslında ben onu da. Bu adamı kesmemiz lazım. Bu adam bize acayip ileride zorluk çıkartabilir. Bu adam şimdi gondikliye gondikliye keseceğiz. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. <laughs> Bu adamı kestiğimiz çok iyi oldu. Çünkü ileride bize belli yani adamın oynayış şekli de güzeldi. Kaçarak oynuyordu. İleride bize çok büyük sıkıntılar yaratabilirdi. Ama neyse ki çok şükür elhamdülillah adamı kesebildik. Şurada bir level atlayalım. Oy ay. Yani o dual silahla başlamak her zaman denk gelmez ya. Yani bak o kadar royal giriyorum ben. Hani 15 girişte bir, 20 girişte bir anca şey gelir, denk gelir. Ölmesek bari. Çok iyi başlangıç. Her şeyi alamadım. O yüzden boşa demiyoruz şans faktörü bu oyunda her şeyi belirler diye. Güzel, şurada güzel X var. Hemen onları keseceğim inşallah. Okumuz yok. Biraz ok atsa çok memnun kalacağım. Şunu çek kendine. Sen de gel. Seni şöyle çektim. Sabit dur. Sabit dur. Bir tane vurabilir miyim şuna? Aa, adam var lan burada. Allah seni kahretmesin. Arkadaş lüremi bozdu ya. Ne güzel ben kesecektim onu. İki adam var lan orada.
Baş adi ya. Öyle bir zamanda geldi ki ne güzel X kas çaktım orada ben. Neyse önemli değil. İyi ki bir linkimiz var yani. Allah var ya. Allah, orada da bir adam var. Hem de dual. Bırakalım bu adamları, bırakalım bırakalım. Hadi kolay gelsin. Bana geliyor. Defol git peşimden. Git. Lanet olası. Geliyor mu peşimden hala? Geliyor. Güzel, adam peşimizi bıraktı Allah'tan. Ben şu aşağı gideceğim ya. Kendimi hiç güvende hissetmiyorum şu anda. Vallahi hiç kendimi güvende hissetmiyorum. Mikrofon açık değil mi? Aynen, mikrofonumuz açık. Biz şurada takılalım ya. Ama damage'imiz az. Silahlarımız upgrade'li değil ya. Önceden burada premium'un faydası oluyordu. Ya daha çok drop atıyordu. Ondan sonra mesela Royal içinde artık capca gelebiliyor, biliyor musunuz? O capca geldiği için de hiçbir premium fayda etmiyor Night Royale'de. Peri de çalışmıyor. Yani o yönden kötü. Drop'u bayağı etkiledi. Adam var orada. Bu adamı uzaktan vurarak keseceğiz. Tamam, öldü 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 öldü. Çok güzel. Ah dur, alamadım. Almışım pardon. <laughs> Alamadım, almışım. Aa dur, yanlış şey atıyoruz. Hayır. Bana şunu atacaksın. Orada bir kutu var. Yani şunu uzaktan deyip keselim şunu. Mitril taş atması lazım. Şu an ihtiyacım olan tek şey mitril taşı. Aynen öyle. Aslında gidip şunları ben kesebilirim diyeceğim de dakikamız az. Vazgeçtim, kesmeyeceğim. Şunun bir tanesini upgrade edelim. Mekana gidelim. Yani itemlerimiz güzel fakat yeterli değil. O yüzden kapışmaya şu anda girmeyeceğiz. <clears throat> Şurada biraz level'ımızı yükseltelim. Şurada çıkan mobları keselim. Ondan sonra yukarı gideriz. Gene geldik buraya. Dönüyoruz, dolaşıyoruz. O arada şu şeyi düzelteyim de kabloyu. Şu şöyle. Tamam. Bir tane adam var orada. Nerede lan o?
Biraz da yaklaşsana ha. SVSC'nin süresi yeterli. Yeter, gayet yeterli bir süre. Şuradaki Golden Pig de çıkacak, onu da keseriz. Tamam, bir sonraki 2 dakika sonra çıkıyor biliyorsunuz moblar. Onları da keseriz. Level atlarız. Sonra yukarı fırlarız. 3 kişi kalmışız. Ne verdi? Güzel. Bir link ihtiyacımız vardı. Şuradan çıkarken bir linki kullanıp çıkacağız arkadaşlar. 3 kişiyiz. Bakalım içeride kimler var, kimler yok, kimler ölmüş. Hatta fazla bir giren sayısı olmadı. Yani 30, 29 muydu? Öyle bir şeydi. Tam, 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 tam. Şuradaki skeleton tıklıyorum belki gelir diye de. Herhalde çıkmamış. Şu tavşandan önce şuradaki Z'ye gelmesi lazım mı? Tamam, yakın. Bilemedim ya. Şöyle yap. Aa, orada. Dur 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 dur. Hemen şuna skill vuracağım mı? Vurmadım. Güzel, bir tane daha SVSC attı. Kafamız biraz rahatladı şu anda. 1 vs 1 kaldık arkadaşlar. Allah'ım şeytanı bacağını kıracağız herhalde bu sefer. Umarım level atlayana kadar adam bize gelmez. Bakayım şuraya, şurada ne alemde. <laughs> Level atlarsam şey yapacağım. Direkt adamı bulmaya çalışacağım. Ama level atlamam için mob lazım. Bakalım şurada. Moblar çıkar şimdi, şunları keser level atlarız. Aynen çıkmış, çok güzel. Direkt skill vurdum. Şunu kesip hemen şeye gideceğiz. Gazlı. Gaz olmaya yola gideceğiz, evet. Level'ımızı atladık. Arayalım bakalım adam. Adam neredeymiş. 1 vs 1 kaldık zaten. Ya öleceğiz ya öldüreceğiz. Level'ımız gayet güzel. 10 level. Full can içeri girdik. Adam muhtemelen içeridedir diye düşünüyorum ben. Bakayım. Bir tane pot basayım. Zaten 1 vs 1 için 9 tane pot yeterli bir pot. Nerede? Sağdan geliyor. Bir tane vurduk. <laughs> Bu ne lan? Adam gelişini öldü ha.
Vallahi adam havada öldürdüm ha. Havada vurdum adamı. <laughs> Çok güzel oldu. Yani bilmiyorum, değişik oldu. Kaç kill almışız? 5 kill almışız. Şimdi içeri giren sayısı az olduğu için fazla bir kill sayısına ulaşamıyoruz. Bir de agresif oynamıyorum ben. Benim amacım adam kesmek değil. Birinci olmak olduğu için agresif bir oyun sergilemiyorum. O yüzden böyle az kill'li geçiyor. Ya bu videomuz da böyle oldu. Bence güzel birincilik oldu. 2 gündür birinci olamıyorduk, hatta 2-3 gündür. Güzel 2-3 gün sonra bir tane birincilik elde etmiş olduk. Umarım video beğenmişsiniz. Video beğenirse beğenmeyi unutmayalım. İsteyen kişiler de abone olabilir. Video hakkında yorum ve görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız memnun kalırım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Şu sonu çok güzel yapmıyor mu? Neyse hadi görüşürüz.